Mutfağımdan herkese selamlar, kanalıma mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır harika börek tarifim var. Bolca hazırlayıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Çat kapı gelen misafirlerinize bu böreği çıkartıp hemen pişirebilirsiniz. Hemen buyurun tarife geçiyorum. İlk etapta sosunu hazırlamakla işe başlıyoruz. Görmüş olduğunuz dolulukta 4 yemek kaşığı una ihtiyacımız var. 1 silme çay kaşığı karbonat kullanıyoruz. Karbonat yoksa kabartma tozu kullanabilirsiniz içerisine. 3 yemek kaşığı elma sirkesine ihtiyacımız var. Yarım çay bardağından biraz daha az suya ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı da sıvı yağ kullanıyoruz. Dilerseniz 1 su bardağını sıvı yağ, yarım su bardağını eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. İçerisine un kullandığımız için 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Güzel bir şekilde çırpıyoruz. Böreğimizin sosu tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. 6 adet yufkaya ihtiyacımız var. Yaklaşık 1 kilogramlık yufka kullanıyoruz. Yufkalarınızın el açması olmasına özen gösterin. Makine yufkaları biraz daha sert ve kuru oluyor. İpek gibiymiş yufkalarım da, çok güzelmiş. Sosu her kullanma aşamamızda bir karıştırıyoruz. Tam bir homojen kıvam olması gerekiyor. Yağı ile unu ile birlikte kullanmamız gerekiyor. Ortalama 3-4 kaşığı olacak şekilde katların arasına sürüyoruz. İlk yufkanın her tarafını güzel bir şekilde yağlıyorum. Kaşıkla sürdükten sonra olur da sosun yetmediğini görürseniz fırçayla etraflarını böyle serpiştirin. Her tarafını güzel bir şekilde yağlamış olun. Çıtır çıtır harika bir yufka oluyor. Bu börekte başrol un ve sirke oluyor. Un ve sirke sayesinde muhteşem bir börek oluyor. El açması lezzetinde harika bir börek hazırlamış oluyoruz. İkinci kat yufkayı bırakıyorum. Aynı şekilde bu katı da hazırlamış olduğumuz unlu, sirkeli, yağlı sosla güzel bir şekilde sosluyorum. İkinci kata bir tık daha az kullanabilirsiniz isterseniz sosunu. Rolet ya da bıçak yardımıyla bölüyoruz. Hazırlayıp derin dondurucu atın. Çat kapı gelen misafirlerinize hemen çıkartıp fırınlayın, pişirin. Çok pratik ve lezzetli oluyor. Çocukların hazırladıktan sonra beslenmelerine de koyabilirsiniz isterseniz. Sıcak sıcak pişirip. Ben peynirli iç harç hazırladım. Birkaç çeşit peyniri karıştıraraktan kullanıyorum. Dilerseniz patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz ya da paçanga böreği şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Bir günde paçanga böreği şeklinde hazırlayalım harcını. O şekilde video hazırlayayım sizler için. Kenarlarından kapatıyorum. Çok fazla sıkmadan rulo haline getiriyorum. Bu şekilde hazırlayın. Sosunu, her şeyini yapın, dondurun. Derin dondurucuya atın böreği. Çok pratik bir şekilde hemen pişirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Kalan sosu başka bir kabın içerisine aktardım. Üzerine yarım su bardağından bir tık daha fazla su döküyorum. Karıştırıyorum güzel bir şekilde. Böreklerim de hazır. Bu sosun içerisine börekleri batıp çıkartıyorum hemen.
Bir miktar sos kalıyor. Eğer ki sosunuz kalmazsa biraz sıvı yağ, birazcık un, biraz da su karıştıraraktan bir sos hazırlayabilirsiniz. Sarmış olduğum börekleri içerisinde hiç bekletmeden hemen batırıp çıkartıyorum. Yağlı kağıt serdim, fırın tepsisine aldım. Bir silme yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağı eritiyorum, böreklerin üzerine sürüyorum. Şayet tereyağı sürmek istemezseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Hatta hiçbir şey sürmeseniz bile dış kısmında un, yağ ve su harcı olduğu için o şekilde de kabaracaktır. Böreklerim hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında ön arkası güzel bir şekilde kızarana kadar böreklerimizi pişiriyoruz. Çıtır çıtır muhteşem bir börek oluyor. İç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.